Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde açılan el sanatları kursu vatandaşların ekmek kapısı oldu. Elazığ Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü ve Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan iş protokolü kapsamında Fethi Sekin Şehir Hastanesi Palyatif Servisinde bulunan ve pandemi dolayısıyla ara verilen el sanatları kursu yeniden açıldı. Palyatif servisinde bulunan el sanatları kursuna gelen hasta yakınları ve hastane personelleri hem el becerilerini geliştiriyor hem de ev ekonomilerine katkı sağlıyor.
Özlem Seçen vardı doktor hanım.
Elazığ Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kenan Tabar kursla ilgili bilgi verdi.
Bizim Elazığ Halk Eğitimi Merkezi olarak çok çeşitli kurslarımız var elimizin muhtelif yerlerinde. Bunlardan biri de Sağlık Bakanlığı'yla işbirliği protokolü kapsamında sağlık kuruluşlarında açtığımız kurslar. Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde kurslarımız var. Bu sağlık merkezlerinde açtığımız kurslar daha kıymetli. Hastalara ve hasta yakınlarına kurslarımızı açıyoruz. Hastaların tedavilerine destek amacıyla bir nevi terapi özelliği de görüyor kurslarımız. Bunun yanında hasta yakınlarına da sıkıntılarını giderme, bunun yanında el becerilerini geliştirmeleri için fırsat vermiş oluyoruz.